Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün e, ligde rakiplerimiz belli, belli oldu. Rakiplerim, rakiplerimizi e, şey rakiplerimi göstereceğim. Bir de rakiplerimizi tanıyan var mı? Sizce bu ligden çıkabilir miyiz? Bir de e, beş farklı köyümle bugün Efsane Ligi'nde her köyden bir tane yedi fullün tekrarını göstereceğim. Acaba benim düzenler mi sıkıntılı yoksa oyundan kaynaklı mı? Yorumlar kısmında görüşlerinizi de belirtirseniz güzel olur. Bir de kanala abone olmayı ve like atmayı da size zahmet unutmayınız. Ligde e, bu, se bu sezon sekiz takımlı yine yaptılar. Bir, geçen sezon altı yapmışlardı. Bu sezon yine ne oldu? sekize çıkarttılar. E, Avatar klanı var. E, B D G Guardians klanı var. C T G Warrior, Le Cartel, Champion Clash var. Apocalypse adında bir klan var. Bir de Arap bir kardeşimiz klanı var. Arapça yazılıyor. Ben anlamıyorum Arap, Arapçadan. O yüzden bir şey de diyemem klan ismi hakkında. Diyelim ee, bu şekilde rakiplerimiz var. Bugün Efsane Ligi'nde bu köyde zaten benim süper atıcıyı daha maksamamışım. Ona rağmen iki yüz altmış dokuz atmıştım. Güzel başlamıştım. Son iki savaş biraz kötü geçti. Ama yine de iki yüz altmış dokuz aldık. Kötü değil. Ama savunma maalesef berbat. <laughs> dört savaşta üçünü full yedik. Bir tane seksen yedi yedik. E, zaten dört saldırı da hepsi ne yapmış? Orman binici saldırı yapmış. Zaten herkes orman binicisini kullanıyor. Oyunda bu orman biniciye bir çare bulmadı. Maalesef bulmadığı için oyunun tadı tuzu da yok. Bana göre bilmiyorum. Belki oyundan zevk alanlar da vardır. Bize karşı bu şekilde saldırı yapılmış. Ee, X X Alfred Frisch midir? Farix midir? Hemen sağ taraftan en dip köşeden e, kışlayla kışlayı yollamış. Ondan sonra kraliçeyi de sol taraftan köşeden göndermiş. Ortadan da orman binicileri, arkasında on tane cadısı vardı. on tane cadı, bir de barbar kral kraliyeti atmış. E, arsamalara da dondurma atıp e, bir de iskelet atmış. Koruyucu özelliğine de hemen basmış. Zaten bu arsamaların oradan da çıktıktan sonra tekli cehennemler var. Onlar da zaten cadıların iskeletleriyle uğraştığı için bir işe yarayacağını da tahmin etmiyorum. Cehennemleri çoklu yapmak lazım yani. Zaten kraliçe de sol taraftan <laughs> böyle çok rahat bir şekilde köy temizliğe temizliğe ilerliyor. Ve sağ tarafı da zaten e, e, kışlayı kullandı. Kışlardaki askerler rahat bir şekilde temizlemiş. Ortada da zaten baksana bütün orman binicileri hayatta çok güçlü, vicdansızlar bunlar. Ölmek de bilmiyorlar ya. Onlarla beraber kraliyet geliyor, belediye alıyor ve köyü fulluyor. Aslında var ya, kraliyette e, kalıcı olmasaydı, kraliyet olmasaydı mesele ortadan sanki fulllemeyebilirdi. Tekte kalma ihtimali de olabilirdi. Çünkü cadılar belediyeye karşı savunmasız kalırdı ama şu kraliyet vicdansı daha özelliğine bile yeni basmış.
Zaten cadılar baksana, sürü gibi cadı var hala hayatta. Bu şekilde bizi fulledi bu vatandaş. Onun dışında şimdi Kardelen'e geçelim. Kardelen burada da şampiyon bir klanında lige girdi. Gireceğim. Daha akşam başlatacaklar. Burada ikinci güne bıraktılar. Bakalım ne olacak. Şampiyon birde de Kurtlar Sofrası. Burası gerçekten biraz sıkıntı olabilir ama bakalım elimizden geleni yapacağız. Video olarak da atacağım. Burada bugün maalesef kötü performans sergiledim. iki yüz kırk beş aldım. Bir tane tek aldım. Onun dışında e, savunma, ilk savunma full gelince dedim aha burada üç yüz yirmi falan yeriz herhalde. Bu, bugün bir sürü eksi yiyeceğimi düşündüm ama sonradan Allah'tan bir tane savunma yetmiş dört, bir tanesi altmış bir, on dokuz kupa, bir tanesi de doksan. Şu an artı yüz otuz üçte muhtemelen artıyla kapatırım diye tahmin ediyorum. Buradaki düzen de bu şekilde. Beni fullleyen vatandaş da Rox Abut Fahat Koç klanındaymış. Bu ne yapmış? E, altı tane orman binici, bir tane çırak koruyucu, beş tane şifacı, kraliçe yürüyüşü yapmış herhalde. dört tane öfke, iki tane dondurma, bir tane görünmez, bir tane geri çağırmalı. Geri çağırma. Bu savaşı canlı izlemiştim tam bu şeye girerken. Yani kraliçeyi burada helal, helal olsun hiç çıkarttı yani. Öfke bütün şeylerini burada kullanmasına rağmen iyi çıkarttı. Yani süreden gidecekti. Sonra da geri çağırma büyüsünü burada kraliyete kullandı. Kraliyeti geri çağırdı. <laughs> Kraliyeti geri çağırınca e, süreden kurtardı. Eğer elinde geri çağırma büyüsü olmasaydı yani yüzde doksan dokuza kalacaktı. Şuradaki iksir deposu kalıyor. Orada orayı da kraliyet kurtarıyor. Burada zaten baksana bol bol görünmez, kraliçe şey, öfke, dondurma bir sürü kullandı. Vallahi kraliçe iyi çıkarttı burada, helal olsun. Zaten şu çoktu havan şey okçuyu da aldıktan sonra yavaştan şu köşeden de şey e, orman binicileri sahaya sürüyor. E, tabii bir de şey kullanıyor. E, köstebek kullanıyor. Köstebeği de şu köşeden atıyor. Ordu biraz ilerledikten sonra kraliçe de burada zaten ölmek bilmedi. E, güzel çıkarttı kraliçesini burada. Yani bakalım bu düzen sanki başta kötü gelse de sonraki savaşlarda iyi iş yaptı gibi geldi bana ama bilemem yani. Ee, bakalım ne olacak. Burada tam koruyucunun özelliğine basıyor. Şifacılar yoksa gidecekti. Ee, belediyenin şeyiyle beraber ama koruyucu özelliğiyle beraber güzel çıktı. Zaten burada da orman binici vicdansızları e, yol açıyor. Kraliçeye. Kraliçe de oradan devam ediyor. Abi bu orman biniciler ölmek nedir bilmiyor ya. Tekli cehennem yapışıyor. Ondan sonra kaya saçar vuruyor. Monolit vuruyor ama ölmüyorlar bir türlü vicdansızlar. Hatta buradan şey de atmış, köstebeği atmış. Zaten köstebek de ayrı bir dert. O da savaşa Katkı yaptıktan sonra o da o da gücü yüksek ha, o da ölmüyor ha. Düşünsene bir de e, orman binicileri tankladığı zaman o da güzel temizlik yapıyor. Zaten köstebeği kimse kullanmıyordu ama bu e, orman binici geldikten sonra millet köstebeği de kullanmaya başladı yani. Bak şimdi burada iki x'i alalım. Bak burada kraliyeti geri çağırıyor. Sonra buradan açıyor. Çünkü diğer savunmalara e, hatta kraliyet ölecekti. Bak kraliyet tam ölüyorken <laughs> kraliyeti geri çağırıyor. Bu taraftan açıyor. Zaten e, şu çoklu top da diğerlere e, odaklanmışken kraliyet orayı alıyor. Buradaki iksir deposuna da yetişiyor. Ve köy fulllemiş oldu yani. Adamın eline koluna sağlık. Şu anda beş bin beş yüz altmış sekiz kupadayız. Şimdi bir de Mehmet'ten gösterelim. Mehmet'e ne yapmışız? Mehmet'e de bugün iki yüz doksan dört kupa almışım. beş savunma yedim. Maalesef dört tane, şey üç tane full yedim. Bir tane yirmi sekiz, bir tane otuz kupa ve üç savaş fazlalığım var. Artı yüz on altıdayız. İnşallah eksi yemem yani. üç savunma yersem full eksiyle kapatmış olacağım. Kahadi adında bir vatandaş bize fulllemiş. Mesela bu adam Usta ikide kupası kaç? beş bin dört yüz yetmiş dokuz. Ee, bu ne yapmış? Düzenim de bu şekilde. altı tane şimşek kullanmış bir depremle beraber. Ee, nereye alıyor? Şu arkadaki monoliti alıyor. Bir de kolon almış. Kolonu da belediyenin orada Zeppelin'e kullanacak muhtemelen. Zaten bodozlama e, orman binicileri salıyor. Arkasına Valkürlerle beraber. Orada biraz arkasında da herolarla bir tane çırak koruyucu da var zaten. Tam ilerledikten sonra koruyucu özelliğine basıyor. Zaten belediyenin orada da e, kolonu atıyor. Kolonla beraber e, bir öfke bu bölümü güzel bir şekilde Klan Kalesi'ne çıkan e, yetilerle beraber temizlik yapıyor. Kraliyeti de üstten mi atıyor? Kraliyeti de he, onu da orduyla beraber atmış. Şurada iki x'i alayım. Elinde dondurma var. Tekli cehennemleri falan donduruyor. Abi ben anlamadım. Tekli cehennem. Baksana abi, orman biniciye kaya saçar vuruyor. Sanki hiç canı gitmiyor gibi duruyor ya. Vallahi helal olsun. Ben ne diyeyim bu oyunu. Adam bu şekilde köyü fullemiş oldu ya. Herkes orman binicisi kullanıyor. Baksana. Yani şimdi diğer savaşlara da bakacağım. Muhtemelen hepsi orman biniciyle full yedim. Burada mesele bak orman binici yedi T L.
Bunlar kaç?
Sadece ilk savaş ejder saldırısı olmuştu. O zaten, zaten full olmamıştı. Onun dışında hep orman binicisiyle saldırıyorlar.
Merlin'e bakalım. Merlin'de aha bir tane saldırı yemişiz. Hayret, tek olmuş. Merlin'le de bugün iki yüz yetmiş altı almışım. Burada da bir tane tekim var, yine kötü oldu. Burada da beşte beş başladım da son sonra altıncı yedinci savaş biraz kötü geçti. Ondan sonra son savaşı da fullemiştik. Şu an artı yüz yirmi dörtteyiz. Bugün bu köyle artıyla kapattık ama iki tane de full yemişiz. Yani beş savaşta yüz elli yemişim. Bizde tekte kalan da neymiş? Şey, burada şey kullanmış. Bunun kupası nasılmış? beş bin iki yüz. Baksana, düşük kupalılar zaten patlıyor. Yüksek kupalılar da gümbür gümbür full atıyor. Burada da bu şekilde bir düzen kullanıyorum. Coco Money Spirit adında bir klanda. Hatta adam burada şifayı, bir tane şifayı da fazla elinde yani bıraktı, yani kullanmadı yani. Bu nasıl bir saldırı yapmış? Bu da on tane Valkürü, beş tane cadı, yedi tane orman binicisi kullanmış. yedi, sekiz tane <laughs> dondurma, üç tane de şifacı almış. Vay ana. Şu köşeden Valkürlerle temizlik yapmış. Aa, kelle avcısıyla da kral şeyi almış. Oradaki kraliyeti almış. Güzel. Sonra ne yapmış? Arka taraftan bodozlama bir şekilde orman binicileri, ondan sonra cadıları, Valkür'ü atıyor mu? Valkürleri de atıyor. Arkasına da Tomruk'la beraber hemen koruyucu özelliğine basıyor. Zaten ağır savunmaların olduğu bölümde bastığı için elinde yedi tane dondurma var. Bol bol donduracak savunmaları. <laughs> Baksana, tekli cehennemleri, çoklu topu bol bol donduruyor. Zaten orman binici de duvar açıyor. Rahat bir şekilde arkadaki birimlerle beraber cadı madılarla köyü rahat bir şekilde e, temizliğe temizliğe gidiyor belediye doğru. Ondan sonra burada yine dondurma kullanıyor. Belediyenin orada bol bol dondurma. Elinde bir tane de şifa şey fazladan bırakıyor. Şuradan da bir şifa daha atmış. Valla belediye de Barbar Kral girmiş. Belediye o alıyor. Yoksa Barbar Kral belediye girmese burada sıkıntı yaşayabilirdi. Bar- Barbar Kral da bu tarafa girseydi belki patlama ihtimali yüksekti ama ama geç kraliçe, kraliyetin de özelliği var ya, rahat bir şekilde fullemiş adam ya. Zaten bir tane de şifacısını kullanmamış bile. Ondan sonra kraliçe de şeye doğru dönüyor. Hiç belki bir şey olsa bak kraliçeyi de alırdı belediye abi. Kraliçenin de canı az daha. Baksana. Hatta özelliği de gitmiş. Yani Barbar Kral gerçekten vicdansız, <laughs> çok güçlü ya. Barbar Kral böyle etkin bölüme girdiği zaman çok rahat bir şekilde köy fulluyor. Baksana şey kraliçe şey kraliyette de şey varmış. on seviye Orman şey binicili yeni özellik onu takmış. Allah eline koluna sağlık. İyi fullemiş. Aslında bu köyde hepsi orman biniciyle fulllemişiz. Hayır, bir tanesi de ejder saldırısıyla bize full atmış. Kings Empire klanında. Yani bu düzen de sanki iyi gibi geliyor bana. Yani iki tane full yese de yani bence iş yapıyor gibi. Bakalım biraz daha deneyeceğiz. Bu köyden de böyle en son e, Baron köyü gösterelim. Videoyu kapatalım. Bu Baron köyle ne yapmışız? iki yüz altmış yedi attık. Burada da maalesef bir tane tekimiz vardı. Ama defans maşallah. dört defans, üç full, bir doksan sekiz var. Yani son dört savunma kalmış. Artı yüz on beşteyiz. Muhtemelen eksiyle kapatacağız ama kaç eksiyle kapanacak ben de bilmiyorum. Burada da en üstteki saldırının tekrarını göstereyim. Burada da bu şekilde bir düzen kullanıyorum. Adam ne kullanmış? Bu da herkes şey kullanıyor. yedi tane orman binici, on tane Valkür, dört tane cadı kullanıyor. Ha, demek ki cadı da iş yapıyor. Her, herkes tekli cehennem kullanıyor ya. Cehennemleri çoklu yapmak lazım abi. Hangisini yapacağını bilemiyorsun. Çoklu yapıyorsun, bu sefer <laughs> farklı bir şey. Tekli yapıyorsun, farklı bir şey oluyor. Adam ne yapmış? Ee, bir tane orman binici atmış. Arkasına iki cadı. Diğer köşeye de bir orman binici, iki cadı, iki valkürü. Sonra diğer tarafa da iki tane valkürü. Ortadan da beş tane orman binici. Herollarla beraber, Tomruk'la beraber. Belediyenin orada bir tane de deprem kullanmış. İskeletlerle beraber hemen girişte de muhtemelen koruyucu özelliğini kullanmıştır. Şimdi kullanacak koruyucu özelliğini, tam koruyucu özelliğini de yani orada biraz ilerledikten sonra aynı millet bir ara ejdere şey elektro elektroyu da nasıl hemen orduyu attıktan sonra koruyucu özelliğine basıyor ya. Şu, burada da şu anda millet direkt öyle yapıyor. Yani ordu ilerlemeden direkt hemen koruyucu özelliğine basıyor. Bir de koruyucu özelliğin süresi de uzun olduğu için o ara arsamaları da temizlemiş oluyor. Orman binici de çok güçlü bak kardeşim. Vur vur sanki hiç hissetmiyor gibi ya. Abi var ya duvara tost, toslamış gibi oluyor. Diyorlar ya, vuruyorsun sanki duvara toslamış gibi. Bak belediye almayacağını düşünüyordu. Sonra Barbar Kral girdi. Barbar Kral ortalığın içine etti ya. Barbar Kral bir dışarı gitseydi <laughs> görecektim ama abi milletteki Barbar Kral da kafası çalışıyor ya. Adamın en istediği bölüme gidiyor yani. Bizde olsa en gereksiz yer neresi Barbar Kral oraya gider. Baksana orman binici burada yol açıyor abi. Bunun beş tane orman binicisi ortada attı. Hala çoğu hayatta ya. Şurada son iki x'i alalım. Adam burayı böyle bu şekilde fullledi ya. Helal olsun vallahi. Ya ama bence Supercell'in oyuna bir iyileştirme getirmesi lazım. Savunmayı güçlendirmesi lazım. Full'un bu kadar kolay olmaması lazım.